Alparslan Sürme, sıfır bir sıfır altı bin dokuz yüz doksan üç doğumluyum. Vanlıyım aslen. Daha önce toplu taşımada çalıştım. Şehirler arası otobüste çalıştım. Ondan sonra İstanbul'a geldim. E, ticaret hayatına atıldım. iki bin on dokuzda, e, Şubat ayında. Ümraniye'de bir dükkan açtık. Ticaretle uğraşıyorum. Ümraniye'ye geliş hikayem şu şekil. Daha önce bahsettiğim gibi zaten şehirler arası otobüste çalışıyordum. E, amcamın oğlu vesile oldu buna. E, bir dükkan buldu Ümraniye'de. Ortak açalım mı dedi. Tamam dedim. iki bin on dokuz yılında işte e, toplu taşımayı bırakıp ticarete atandım. Ya verdiğimiz hizmet şöyle: ikinci el sıfır e, telefonlar satıyoruz. E, kılıf, aksesuar, her şey, tamir, hepsini yapıyoruz burada yani. Teknik servis. Ya kılıflarımız var işte. E, kırılmaz camlar, iyi veyahut da normal olanları mesela var. Telefonlarımız var, sıfır ve ikinci el olanlar. Şarj e, aletleri var, mikrofon var. O tür şeyleri satıyoruz. Müşteriyle yaşadığımız e, diyaloglar şöyle mesela, genellikle e, aldığı ürünü mesela beğenmeyip e, şu şekilde bozuk bir şekilde getirip bize iade etmeye çalışıyorlar mesela. Müşteriye derdini anlatamıyorsun. Bazı müşteriler anlamıyor mesela. Şu şekilde. Anlatmaya çalışıyorsun ama kendi bildiğini yapan insanlar var mesela. O şekilde bir zorlukları var zaten. Anlaşamıyoruz. Ümraniye'de yaşıyor olmaktan memnunum. Esnaflık konusunda olsun, komşuluk konusunda olsun, insanlık konusunda olsun memnunum yani. Belediye başkanımızdan da memnunum. Onu da dile getireyim. Gençlere şöyle bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Azim göstersinler, e, ticarete atansınlar, sabır göstersinler. Bu şekilde başarıya ulaşacaklarını düşünüyorum. Cepcity İletişim olarak e, bütün Ümraniye halkını ve İstanbul'u bekliyoruz. Yani ikinci el telefon sıfır, aksesuar, tamir konusunda yardımcı olabiliriz.
Bence çok iyi bir şey. Esnafı destekliyorlar. Esnafı tanıtmaya çalışıyorlar. Yani çok teşekkür ederim. <laughs> Güzel bir şey.